Sonra sorularınıza geçeceğiz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelince Trabzon maçına gerçekten biz e, hep beraber iyi hazırlanmıştık. E, geriden uzun toplarla çıkacağını da biliyorduk. Sonuçta maça çok iyi başladık her zamanki gibi. E, hemen baskı altına Trabzonspor takımını aldık. Sonuçta bu kadar baskılı oynamamıza rağmen istediğimiz golü bulamadık. Bir kere kalemize geldi ilk yarı. O topta gol oldu. İlk yarı yirmi iki kere rakip ceza alanında topla buluşmuşuz. Bu da olmadı. İkinci yarıya oyuncularımızla konuştuk. Maçı çevirmek için e, bazı planlarımız vardı. Bu planlar daha devreye girmeden hemen çok çabuk iki tane daha şok gol yedik. O biraz bizi demoralize etti ama oyunu bırakmadık. Son ana kadar da olsa on kişi de kalsak hiçbir zaman e, sahada rakip karşısında e, oyunu bırakmadık. E, attığımız iki penaltı golüyle beraber maçı üç ikiye getirdik ama sonuçta e, maçı çeviremedik. E, bugünkü maçta e, aldığımız bu mağlubiyetten dolayı da taraftarlarımızın bize vermiş olduğu desteklerinden dolayı e, mağlup olmamıza rağmen e, takımı tribünlere çağırarak desteklerini göstermişler. E, onlara çok teşekkür ediyoruz. Sadece çok üzgünüz. Beklemediğimiz anda beklemediğimiz goller oldu. Ve böyle bir mağlubiyeti bugün e, gerçekten ben beklemiyordum.
Devrim Bey.
Biz geniş bir kadroya sahibiz. E, her oyuncumuz bizim için değerli. Hiçbir zaman sakat olmayan oyunculara sığınmadık, sığınmıyoruz. Ben bütün oyuncularıma güveniyorum diye söylemiştim. Adana Demirspor maçına da e, Fred ve Djiku'nun e, sakatlıkları yetişebilir. Yetişmese de milli arada bütün takım e, Becao haricinde hemen hemen hepsi takıma dönecekler. Mağlubiyet e, beklemediğimiz şok goller yedik. Onu ona bağlıyorum. Herhangi bir bireysel hata vesaire deyip herhangi bir oyuncuma suç bulamam yani. Suçlu varsa en başta benim burada.
Buyurun.
Hocalarınız.
Pişman değilim. Bana göre zemin iyiydi ve orada maç oynandı, bitti. Bu tip sakatlıkları her şeyden bir şey çıkartıp bir her şeye bir şeylere bağlayamazsın. Bu olacağı vardı, oldu. Bugünkü oyunda demin de söylediğim gibi sadece rakip takımın kapanarak uzun topla sonuca gitmesi, sonuç araması, başka hiçbir yani üretkenliği olmadı ama öndeki oyuncuları güçlü bir oyuncuydu. Uzun toplarla e, Visca e, gibi, Tete gibi oyuncuların çabukluğuyla da sonuç almaya çalıştılar. Bunda da başarılı oldular. Dediğim gibi biz çok baskılı oynamamıza rağmen birkaç tane pozisyonumuz vardı. Çok da net pozisyon üretemedik. Bu doğru.
İrfan Bey.
Oldu mu?
Ya şimdi on dokuz maçtır kazanan bir takım var. Ee, uzun bir maraton. Ee, bugün kendi taraftarlarımız önünde yani e, kaybetmek bizi üzdü. E, bu kadar coşkulu bir ortamda e, maçı kazansaydık bambaşka bir evreye geçecektik. Yani o eksik bu eksik diye bakmadan biz her zamanki oyunumuzu oynadık bugün. Bütün istatistikler burada. Şimdi bunu açıklasam çok şaşırırsınız. Gene bütün oyunun kontrolü bizdeydi. Hiçbir zaman eksiklere de sığmadık. Hiçbir zaman hiçbir oyuncumuza da suçlu aramadık. Dediğim gibi bugün beklemediğimiz anda beklemediğimiz goller yedik. Yani şok goller yedik. Rakibin de sürekli e, bizi durdurarak uzun toplarla sonuç araması vardı. Bugün bir yol kazası gibi bir şey oldu diyelim.
Başka,
Gene söyledim yani, yani bazen e, futbol şansı derler ya, vurulan her top gol oldu. Bir günde biz bunu yaşadık. E, sonuçta çevirmek için mücadelemizi verdik. Gene baskılı oynadık. Gene top bizdeydi. Hep rakip ceza sahasında aradık. İki tane penaltıdan gol var. Penaltının haricinde birkaç tane daha gol olabilecek pozisyonlarımız vardı. Belki yüzde yüz net olmasa da. Sonuçta bugün kaybettik ama e, uzun bir yol var, uzun bir maraton var. Oyunumuzun hala gücü ve hala oyunumuzun kalitesi şu an ligi, ligi domine edecek e, durumdadır. Ben bundan hiçbir zaman şüphe duymuyorum. Oyuncularıma da sonuna kadar güveniyorum. Böyle bir baskı hissetmiyorum. Sonuçta e, biz her maç önümüzdeki maça bakıyoruz. Maç maç düşünüyoruz demiştim. Bugünkü maça da dediğim gibi iyi hazırlanmıştık ama beklemediğimiz anda beklemedik goller yedik. Sadece bu bizi birazcık sarstı. Hepsi bu. E, tabii ki şimdi sizin sürekli alışılagelmiş oyuncularınız var. E, onlar sakatlanınca siz de kendi takımın içerisinden o bölgeyi oynatabileceğiniz oyuncularla doldurmak zorundasınız. İşte bundan önce de Jadon sol bek stoper, Samet orijin o bölgenin stoperi olduğu için onlarla başladık. Ama fena değillerdi. Dediğim gibi uyum sorunu zaman zaman olmuştur, olabilir. Biz bunlara bakmıyoruz, sığmıyoruz. E, oyuncularımızın hepsine güveniyoruz. Sonuçta bu maç geride kaldı. Bundan sonraki önümüzdeki maçlara bakıyoruz.
başka soru yoksa buyurun.
Herkese iyi akşamlar. Teşekkür ederim.